Üniversite adayı çok değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum. Eskişehir'imiz kuruluşun, milli mücadelenin, sanayinin, turizmin, huzurun, eğitimin ve gönlün şehridir. Bu nedenle hedefin üniversite, tercihin Eskişehir'dir diyoruz. Kararlarınız isabetli, yolunuz ve bahtınız açık olsun diyoruz. Hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum.
Sevgili üniversite adayları, hayatınızın en önemli kararlarından birini alacağınız üniversite tercih dönemi başlıyor. Muhtemelen aklınızda tercihinizle ilgili birçok soru var. Beş kıtada sunduğu eğitim hizmetleri ile milyonlarca öğrencinin hayallerine ortak olan Türkiye'nin global kampüsü Anadolu Üniversitesi olarak hem bu sorularınızı cevaplamak hem de öğrenci dostu kentimiz Eskişehir'i sizlere anlatmak için tam beş gün boyunca çevrim içi tercih günlerinde bir arada olacağız. Eskişehir'in bilim, kültür ve sanat alanında marka bir kent haline gelmesine büyük katkılar sunmuş olan üniversitemizi tanıdıkça tercihinizin neden Eskişehir olması gerektiğini daha iyi anlayacaksınız. Ve inanıyorum ki Türkiye'nin en mutlu öğrenci şehrinde kaliteli bir akademik eğitimi, aktif bir sosyal yaşamla bir arada alabilmenin ayrıcalığını Anadolu Üniversitesi'nde yaşayacaksınız.
Sevgili gençler, Eskişehir yıllardır ona layık görülen, öğrenci şehri tanımını fazlasıyla hak eden, ülkemizin dört bir köşesinden gençlerimize ev sahipliği yapan bir şehirdir. Bildiğiniz gibi üniversite evrene açılan bir kapıdır ve üniversite hayatı da sizlere milli olana köklerinizi salarak evrensel olana ulaşmayı öğretmelidir. Eskişehir bir yanda köklü medeniyetimizin izlerini taşıyan tarihi dokusu, bir yanda çağdaş, kültürel ve sosyal hayatıyla üniversitelerimiz için eşi bulunmaz bir ekin olmuştur. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi de bu ekinde elli yıl önce temelleri atılan köklü bir üniversite olarak her yıl binlerce yeni öğrencimizi ağırlamakta, binlercesini mezun etmektedir. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi olarak nitelikli akademik kadromuz on iki fakülte, dört enstitü, iki yüksekokulu ve beş meslek yüksekokulu ile sizleri bekliyoruz.
Sevgili üniversite adayları, oldukça yoğun geçen üniversite hazırlık dönemi ve ardından da büyük bir sınav heyecanını yakın zamanda geride bıraktınız. Şimdi ise okuyacağınız üniversiteyi ve bölümü seçmek üzere önemli bir karar aşamasındasınız.
Tercihlerinizi yaparken üniversitenin içinde bulunduğu kentin ve üniversitenin sahip olduğu olanakları da göz önünde bulundurmayı tavsiye ediyorum. Bu kapsamda Eskişehir'in yaşanabilirlik endeksi yüksek bir kent olduğunu ve öğrenci tercihleri açısından da üst sıralarda yer aldığını hatırlatmak isterim. Eskişehir'deki üç üniversitemiz sağlık bilimleri, sosyal bilimler, fen ve mühendislik alanında geniş bir program yelpazesini sahip oldukları geniş kampüs olanakları ile birlikte sizlere sunmakta. Tercihlerinizin arasında teknik üniversiteli olma hayali varsa sizleri Eskişehir Teknik Üniversiteli olmaya davet ediyorum. Geleceğinizi şekillendirmek üzere vereceğiniz kararların sizler ve aileleriniz için hayırlı olmasını diliyor. Sizleri Eskişehir'deki üç üniversitemizden birinde görebilmeyi diliyorum. Hepinizin yolu açık olsun.